Terörist mi yoksa kaçakçı mı oldukları, yani zaman zaman giderek mazot veya sigara kaçakçılığı yaptığı bilinen şahıslar mı olduğu konusunda bir tartışma var. Ne olursa olsun otuz beş kişinin hayatını kaybettiği bir olayın mutlaka soruşturulması gerekir. Geçimlerini sağlamak üzere yaptıkları söyleniyor. Elbette üzücüdür. Bir insanın hayatını kaybetmesinden daha üzüntü verici ne olabilir? Biz olayın hem adli boyutunun mutlaka incelenmesini ve soruşturulmasını hem de idari bakımından bir hata var mıdır, bir ihmal var mıdır? Bunların soruşturulmasını bekliyoruz. Yas ilan edebilirler. Bu insani bir olaydır. Ama bu olayı vesile bilerek Türkiye'nin güvenliğini bozabilecek hiçbir davranışa girmemek, katılmamak gerekir. Bunun dışında olaya bir siyasi boyut vermek ve bu boyut üzerinden hükümete yüklenmek doğru değildir diye düşünüyorum. Sınır dışında bir olay, otuz beş kırk kişiyi kapsayan bir olay, insansız hava araçlarıyla yer bildirilen, koordinat bildirilen bir olay ve hava kuvvetlerine bağlı uçaklar tarafından bir bombalama var. Bundan dolayı İçişleri Bakanlığı'nın sorumluluğu nedir? Doğrusu bunu ileri süren arkadaşlardan bunu da öğrenmek isteriz.